Yetmiş üçüncü kelime, anlamı oymak, oyulmak.
Hollow.
Hollow.
Örnek cümle,
They hollowed the log to make a canoe.
They hollowed the log to make a canoe.
kano yapmak için kütükleri oydular. Yetmiş dördüncü kelime, anlamı korna çalmak.
Honk.
Honk.
Örnek cümle,
Don't honk, it's a silent zone.
Don't honk, it's a silent zone.
korna çalma. Burası sessiz bir bölge. Yetmiş beşinci kelime, anlamı onurlandırmak, saygıyla anmak.
Honor.
Honor.
Örnek cümleler,
We are honored that you have come.
We are honored that you have come.
gelmiş olmanızdan onur duyduk.
Today we honor those who died defending our country.
Today we honor those who died defending our country.
Bugün ülkemizi savunurken ölenleri saygıyla anıyoruz. Yetmiş altıncı kelime, anlamı birini aldatmak veya kandırmak.
Hoodwink.
Hoodwink.
Örnek cümle,
It is difficult to hoodwink a smart lawyer.
It is difficult to hoodwink a smart lawyer.
akıllı bir avukatı kandırmak zordur.
Fill up.
Anlamı dolmak, doldurmak.
Fill up.
During the day the streets fill up with cars.
During the day the streets fill up with cars.
Gün boyunca sokaklar arabalarla doluyor.
Cash cow.
Anlamı çok para getiren karlı iş, sağmal inek.
Cash cow.
Action films are still this cinema's cash cow.
Action films are still this cinema's cash cow.
Aksiyon filmleri hala bu sinemanın sağmal ineğidir.